Herkese merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda çalışma soruları kitabımızın sayfa yüz on birde başlayan ikinci ünite matematik bölümü sorularının çözümleri yer almaktadır. Doğal sayılarla toplama işlemi. Birinci sorumuz ile başlayalım. Şekilde birinci satırda verilen bazı sayılar arasında yapılan işlemin sonuçları oklar yardımıyla ikinci satırda gösterilmiştir. Buna göre aynı işlem oklar takip edilerek yapılırsa soru işareti yerine hangi sayı gelir? Şimdi bakalım dokuz, on iki toplanmış yirmi bir, on iki ile sekizi toplamamız gerekir. Buraya yirmi sayısı gelecek. yirmi, sekiz daha yirmi sekiz, yirmi bir, yirmi daha kırk bir, yirmi, yirmi sekiz daha kırk sekiz ve kırk bir ile kırk sekizi topladığımız zaman da seksen dokuz sonucunu elde ederiz. Cevabımız seksen dokuz. İkinci sorumuz. Bir bahçeye şekildeki gibi her sıradaki çiçek sayısı bir öncekinin iki fazlası olacak şekilde on iki sıra çiçek dikilecektir. Buna göre bahçeye kaç çiçek dikilir? Evet, bakıyoruz şimdi kaç sıra verilmiş? Birinci, ikinci, üç, dört, beş sıra verilmiş ve birinci sırada bir, ikinci sırada üç, daha sonra beş, diğerinde yedi ve beşinci sırada ise dokuz çiçek olduğunu görüyoruz. Devam edelim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkişer olarak artıyor örüntümüz. on bir, yedinci sırada on üç, sekizinci sırada on beş, dokuzuncu sırada on yedi, onuncu sırada on dokuz, on birinci sırada yirmi bir ve on ikinci sırada yirmi üç çiçek dikiliyor. Hepsinin toplamı yüz kırk dört olacak. Cevabımız C şıkkı. Yandaki toplama işleminde kare, üçgen ve yıldız toplamları kaçtır? Toplama işlemimize bakalım. dört ile hangi sayı toplanmış? Sıfırlı olsun. altı. Kutu altı. altı, dört daha on. onun sıfırı elde var bir. dokuz, bir daha on. Yine onun sıfırı elde var bir. yedi, bir daha sekiz. on olması için burası iki olacak ki on olsun. onun sıfırı elde var bir. iki, bir daha üç, bir daha dört, yedi olmuş cevap. Demek ki burası da üç olacak. Şimdi hepsinin toplamı istenmiş bizden. altı artı iki artı üç. Topladığımız zaman altı, iki, sekiz, on bir. Cevabımız C şıkkı.
Dördüncü sorumuz. Uluslararası çalışan bir tır şoförü yola çıktığı ilk gün altı yüz yetmiş beş kilometre yol yapmıştır. Sonraki her gün bir önceki günden yüz kilometre fazla giderek yoluna devam etmiştir. Bu şoför dört günde toplam kaç kilometre yol yapmıştır? İlk günden başlayalım. altı yüz yetmiş beş, bir sonraki ikinci gün yedi yüz yetmiş beş, üçüncü gün sekiz yüz yetmiş beş ve dördüncü gün dokuz yüz yetmiş beş kilometre yol gitmiştir. dört günde toplam kaç kilometre yol gitmiştir dediği için toplama işlemimizi yapalım. yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, dört kere yedi yirmi sekiz, iki daha otuz, otuzun sıfırı elde var üç, sekiz, dokuz, on yedi, yedi daha yirmi dört, altı daha otuz, üç daha otuz üç. Cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki toplama işleminde kutu ile belirtilen sayı kaçtır? Burada toplama işleminde verilmeyen var. Toplama işleminde verilmeyen varsa çıkarma işlemi yapılır. Önce bilinen üç yüz elli sekiz ile yedi yüz on dört sayısını toplayalım. üç yüz elli sekiz artı yedi yüz on dört eşittir bin yetmiş iki. bin beş yüz otuz dörtten de bin yetmiş ikiyi çıkarırsak verilmeyeni bulacağız. bin beş yüz otuz dört eksi bin yetmiş iki eşittir cevabımız dört yüz altmış iki. Aşağıdaki toplama işleminde yuvarlak, yıldız ve üçgen kaçtır? dörtte neyi toplayalım ki? iki olsun, yıldız sekiz, sekiz, iki, sekiz, dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, altı, üç daha dokuz, bir daha on, onun sıfırı elde var bir, yedi, bir daha sekiz, on iki olması için yuvarlak dört olacak. yedi, bir daha sekiz, dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, beş, bir daha altı, dokuz olması için üçgenin de üç olması gerekir. Şimdi hepsini toplayalım. Yuvarlağımız dört, yıldızımız sekiz ve üçgen üç. Cevabımız sekiz, dört, on iki, üç, on beş. B şıkkı. Yukarıdaki toplama işleminde toplananlar en yakın yüzdeye yuvarlandığında toplam kaç olur? En yakın yüzdeye yuvarlayalım. Onluğa bakarız. Onluğu sıfır olduğu için kendi yüzlüğünde kalacak. iki bin üç yüz. Diğeri ise dört bin sekiz yüz elli beş yüzlüğe yuvarlamak için onluğa bakarız. elliden büyük olanlar bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. dört bin dokuz yüz. Topladığımızda da yedi bin iki yüz. Cevabımız D şıkkı.
Yukarıdaki işleme göre A artı B artı C kaçtır? Birler basamağından başlıyorum. beş ile hangi sayıyı toplayalım ki bir olsun? Demek ki burası on bir. beş ile altıyı toplarsak eğer on bir olur. on birin biri elde var bir. bir, bir daha iki, dokuz olmasını istiyoruz. A yedi olmalı. yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz. Gelelim yan tarafa. üç, iki daha beş. Şimdi binler basamağındayım. ikiyi neyle toplarsam altı olur? B dört olmalı. dört, iki daha altı. A'ya bakalım şimdi. A'yı yerleştirelim. yedi, B'miz dört, C altı. altı, dört, on, yedi daha on yedi. Cevabımız on yedi. C şıkkı. Yandaki işlemde yıldız kaçtır? Birler basamağından başlıyorum. Bakın buradaki bütün e, yıldızlar her rakamın aynı olduğunu gösteriyor. üç tane sayıyı topladık. Birli bitiyor. Bu on bir olsa üç, on biri üçe böldüğümüzde eşit olmaz. yirmi bir olsun. yirmi biri üçe bölersek yıldızların yedi olduğunu görürüz. Evet, burası yirmi bir olmalı. yirmi birin biri elde var. iki gitmiş yan tarafa. yedi, yedi, on dört. yedi daha yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. Diğer yıldızların da yedi olduğunu görürüz. üç kere yedi yirmi bir. iki daha yirmi üç. yirmi üçün üçü elde var iki. yedi, yedi, on dört. iki daha on altı. on altının altısı elde var bir. Burası da yedi tabii ki. yedi, bir daha da sekiz. Kontrol ettiğimizde de bütün sayıların yedi olduğunu görüyoruz. Cevabımız yedi. onuncu soru. Verilen toplama işlemine göre A artı B artı C kaçtır? Evet, A'yı hangi sayıyla, ikiyi hangi sayıyla toplayalım ki? dokuz olsun. A sayısı yedi olmalı. yedi, iki daha dokuz, yedi, beş daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, altı, bir daha yedi, dokuz olmasını istiyoruz. B o zaman iki olmalı. yedi, iki daha dokuz. Şimdi C'yi buluyoruz. dört, bir daha beş, C de beş. Hepsini toplayalım. yedi artı iki artı beş eşittir yedi, iki daha dokuz, beş daha on dört. Cevabımız A şıkkı. on birinci sorumuz A B C D ve D C B D toplanmış sekiz bin dört yüz otuz yedi olduğuna göre A B C D dört basamaklı sayısı aşağıdakilerin hangisi olamaz? Evet, şimdi A B C D ve D C B A sayıları toplanmış sekiz bin dört yüz otuz yedi. Buraya baktığımızda D ile A'nın toplandığında yedi olması gerektiğini görüyoruz. Ve en başta da gene en, e, birler basamağında D sayısı ve binler basamağında ise A rakamı var. Yine A ile D burada toplanmış. Buradan da bir elde gelmiş. A ile D'nin toplamı aslında gene yedi. Şimdi biz de en başı ile en sonu topladığımızda yedi olan rakamlar bizim sayımız olabilir. A ile D'yi topladığımızda A artı D eşittir yedi olmalı. Evet, iki ile beşi topluyoruz yedi. A olabilir. beş ile ikiyi topluyoruz yedi, C de olabilir. iki ile altıyı topluyoruz sekiz, B olamaz. beş ile ikiyi topluyoruz yedi, D olabilir. Cevabımız B şıkkı. on ikinci sorumuz. dört basamaklı beş A bir B sayısının yüzler ve birler basamağındaki rakamların basamak değerleri toplamı beş yüz dörttür. Buna göre A artı B sayısı kaçtır? beş A bir B sayısında bu kısmın basamak değerleri toplamının A'nın beş yüz, B'nin ise dört olduğunu görüyoruz. Bu da demektir ki A sayısı beş, B sayısı ise dörttür. beş artı dört eşittir dokuz. Cevabımız B şıkkı. on üçüncü sorumuz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi rakamları birer kez kullanılarak yazılabilen dört basamaklı en küçük ve en büyük doğal sayının toplamı kaçtır? En büyüğünü yazmak istiyoruz. En büyük rakamlarımızı kullanırız. yedi, altı, beş, dört. Ve en küçüğünü yazmak istiyoruz. En küçüğü için ise en küçük rakamları kullanalım. sıfır başa gelemeyeceği için bir yazıyoruz binler basamağına ve yüzler basamağına sıfır. Daha sonra iki ve üç rakamını kullandık. Topladığımız zaman sekiz bin altı yüz yetmiş yedi cevabımız. Cevabımız D şıkkı. on dördüncü sorumuz. dört basamaklı iki bin yüz A üç sayısı en yakın yüzlüğe, dört basamaklı dört bin yüz otuz B sayısı en yakın onluğa yuvarlanıyor. Elde edilen bu iki sayının toplamı altı bin üç yüz otuz olduğuna göre A artı B en fazla kaçtır? En fazla olmasını istiyoruz. Bu nedenle iki bin yüz A üç sayısındaki A'yı dokuz alalım, en büyük olsun ve yuvarladığımızda iki bin iki yüz olarak yuvarlanacak, en yakın yüzlüğe yuvarlamamızı istemiş. Diğerine bakalım. dört bin yüz üç B sayısında yuvarlayacağız. Bu sefer en yakın onluğa yuvarlamamızı istiyor ve B'ye dört verelim. Yuvarlandığında da dört bin yüz otuz olur. Topladığımızda da altı bin üç yüz otuz olduğunu görüyoruz. Demek ki A'ya en fazla dokuz, B'ye de dört verebiliriz. Topladığımız zaman dokuz artı dört on üç. Cevabımız A şıkkı.
on beşinci soru. Yukarıdaki toplama işlemine göre yuvarlak, üçgen, kare ve yıldız kaçtır? yedi, iki daha dokuz ve yuvarlan beş olması gerekir. dokuz, beş daha on dört, on dördün dördü elde var bir. yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz. Demek ki kare sıfır olmalı. yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz. Burada elde yok. Yüzler basamağına geçelim. üç, iki daha beş ama bizim cevabımızda üç var. Demek ki üçgen sekiz olmalı. sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir, bir, bir daha iki, dört daha altı. Demek ki yıldız da altı olmalı. Şimdi toplayalım hepsini. Yuvarlağımız beş, üçgenimiz sekiz, karemiz sıfır ve yıldızımız altı. sekiz, beş daha on üç, altı daha on dokuz. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki toplama işlemlerine göre A artı B artı C artı D kaçtır? Birler basamağından başlayalım. beş, üç daha sekiz, iki olarak bittiğini görüyoruz. Demek ki burası on iki olmalı. O zaman sekiz ile dördü toplarsak on iki olur. on ikinin ikisi elde var bir, sekiz, bir daha dokuz, bir daha on, yedi olduğunu görüyoruz. Demek ki C yedi, on yedi olacak. on yedinin yedisi elde var bir. Elde gitmemiş. Demek ki burada onluk olmayacak. altı, bir daha yedi, iki daha sekiz, dokuz. Cevabımız dokuz. A ise sıfır olacak. Çünkü dokuz olarak kalacak. A'ya bir değer verirsek buraya elde gider. A sıfır olacak. Şimdi hepsini toplayalım. sıfır artı B'miz dört, C'miz yedi, D'miz dokuz, dokuz, yedi daha on altı, dört daha yirmi. Cevabımız B şıkkı. on yedinci sorumuz. Hazal'ın otuz lirası vardır. Büşra Hazal'a sekiz lira verdiğinde paraları eşit olmaktadır. Buna göre Büşra ve Hazal'ın paraları toplamı kaçtır? Evet, Hazal'ın otuz lirası var ve Büşra Hazal'a sekiz lira verdiğinde paraları eşit oluyor. Hazal'a sekiz lira verirse eğer Hazal'ın parası otuz sekiz lira oluyor ve paraları eşit olduğuna göre Büşra'nın parası da otuz sekiz lira. otuz sekiz ile otuz sekizi toplarız. otuz sekiz artı otuz sekiz eşittir yetmiş altı. Cevabımız B şıkkı.
on sekizinci sorumuz. Bir kumaş satıcısı birinci gün üç yüz yirmi altı metre, ikinci gün bin yirmi dört metre, üçüncü gün sekiz yüz yirmi altı metre kumaş sattığına göre bu üç günde toplam kaç metre kumaş satmıştır? Bütün kumaş miktarlarını bizden toplamamız istenmiş. bin yirmi dört artı sekiz yüz yirmi altı artı üç yüz yirmi altı toplam iki bin yüz yetmiş altı. Cevabımız A şıkkı. Yukarıdaki toplam işlemine göre üçgen, kare ve daire kaçtır? Evet, yine birler basamağından bakıyoruz. sekiz, beşte hangi sayıyı toplarsak sekiz olur. Demek ki dairemiz üç. beş, üç daha sekiz, dört, iki daha altı. Buraya yüzler basamağına geldik. dörtte kaçı toplayalım ki? altı olsun. iki, dört, iki daha altı. Sıra geldi binler basamağına. beşte de dördü toplarsak dokuz olduğunu görüyoruz. Hepsini toplayalım. dört artı iki artı üç eşittir dört, iki, altı, üç daha dokuz. A şıkkı cevabımız. Verilen toplama işleminde kare, üçgen ve yuvarlak birer rakamdır. Buna göre kare, üçgen ve daire kaçtır? Birler basamağına başlıyoruz toplama işlemimize. Evet, burada iki var. Demek ki burası aslında on iki. yediyi hangi sayıyı toplarsak on iki olur. beş, yedi, beş daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. altı, bir daha yedi, bir daha sekiz. Evet, buraya elde gelmedi artık. beş ile hangi sayıyı toplayalım ki dokuz olsun. Kare dört olmalı. beş, dört daha dokuz. Buradan da bir elde gelmedi. iki ile hangi sayıyı toplayalım ki beş olsun? Dairemiz de üç. Şimdi verilen rakamları toplayalım. dört artı üçgenimiz beş, dairemiz üç. beş, dört, dokuz, üç daha on iki. Cevabımız C şıkkı. yirmi birinci sorumuz. Görseldeki birinci ve ikinci abaküste gösterilen sayıların toplamı kaçtır? Evet, boncukları altına yazalım. üç, dört, iki, dört, beş ve iki. iki bin beş yüz kırk üç, diğeri ise iki, iki, dört, altı, altı boncuk, dört boncuk ve iki boncuk. Bunları topladığımızda iki bin beş yüz kırk üç ve iki bin dört yüz altmış iki. Toplayalım. üç, iki daha beş, altı, dört, on, onun sıfır elde var bir, beş, dört, dokuz, bir de elde on, elde var bir ve burası da beş. beş bin beş. Cevabımız A şıkkı.
yirmi ikinci sorumuz. Temmuz ayında Ahmet Bey iki bin beş yüz kırk üç tane, Ali Bey iki bin üç yüz yirmi dokuz tane ve Mehmet Bey iki bin yedi yüz elli tane kavun satmıştır. Buna göre üçünün Temmuz ayında sattığı toplam kavun sayısı kaçtır? Üçünün toplaması bizden istenmiş. iki bin beş yüz kırk üç, iki bin üç yüz yirmi dokuz ve iki bin yedi yüz elli. dokuz, üç daha on iki, elde var bir, beş, iki, yedi, bir daha sekiz, dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, yedi, üç, on, beş, on beş, bir daha on altı, on altının altısı elde var bir, iki, dört, altı, bir de elde yedi. yedi bin altı yüz yirmi iki. Cevabımız D şıkkı. yirmi üçüncü sorumuz. İstanbul ve Ankara illerindeki A ve B markalı araçların yıllık satış adetleri tabloda verilmiştir. İllere göre A ve B markalı araçların yıllık satış adedi. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şıklardan giderek bu sorunun cevaplarını bulalım. A. A markalı aracın İstanbul ve Ankara illerindeki yıllık toplam satış adedi altı bin kırk ikidir. Şimdi bakıyoruz A markaya İstanbul ve Ankara yedi, beş, on iki, on ikinin ikisi elde var bir, sıfır, üç daha üç, bir de elde dört, iki, sekiz, on, onun sıfırı elde var bir, üç, iki, beş, bir de elde altı. Bu doğru. Eleyelim. B'ye gelelim. İstanbul'daki A ve B markalı araçların yıllık toplam satış adedi beş bin iki yüz doksan bir'dir. Şimdi İstanbul'daki A ve B'ye bakalım. altı, beş daha on bir, on birin bir elde var bir, beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz, iki, sıfır daha iki, üç, iki daha beş. Bu da doğru. C'ye gelelim. Ankara'daki A ve B markalı araçların yıllık toplam satış adedi üç bin yirmi beş'tir. Şimdi Ankara'daki A ve B'ye bakalım. sekiz, yedi daha on beş, on beşin beşi elde var bir, bir, sıfır daha bir, bir de elde iki, sekiz, iki daha on, onun sıfır elde var bir, üç, bir daha iki, bir daha üç, bir de elde dört. C yanlış. D'ye de bakalım. Evet, B markalı aracın İstanbul ve Ankara illerindeki yıllık toplam satış adedi üç bin iki yüz yetmiş dörttür. B'ye bakalım. İstanbul ve Ankara'daki sekiz, altı daha on dört, on dördün dördü elde var bir, bir, beş, altı, bir de elde yedi, iki, sıfır daha iki, yine iki, iki, bir daha üç. Bu doğru. Bu şekilde bulabiliriz. Görselde iki toplantı salonunun kapasiteleri verilmiştir. Buna göre bu iki salonun kapasitelerinin toplamı kaçtır? Salon bir, salon iki kapasiteler üzerinde yazılmış. Toplamı dediği için bizden toplama işlemi yapmamızı istemiş. bin üç yüz yetmiş altı, bin iki yüz yirmi beş.
altı, beş, on bir, elde var bir, yedi, iki daha dokuz, bir de elde on, elde var bir, üç, dört, beş, altı, bir, bir daha iki, iki bin altı yüz bir. Cevabımız C şıkkı. Verilen toplama işleminde yıldız, kare ve üçgen birer rakamdır. Buna göre yıldız, kare ve üçgen kaçtır? Birler basamağından toplama işlemimize başladık. yedi, iki, dokuz, eldemiz yok. dörtte hangi sayıyı top, altı ile hangi sayıyı toplayalım ki dörtlü bir sayı olsun? Kare sekiz olmalı. sekiz, altı daha on dört, on dördün dördü elde var bir, beş, bir daha altı, sıfırla bitmesi için yıldız dört olsun. Evet, on olur. onun sıfırı elde var bir, beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz, üçgende dokuz. Hepsini toplayalım. Yıldızımız dört, karemiz sekiz, üçgenimiz dokuz. dokuz, sekiz, on yedi, dört daha yirmi bir. Cevabımız A şıkkı. Sıralanışında kare ve üçgen birer doğal sayıdır. Kare yerine yazılabilecek en küçük sayı ile üçgen yerine yazılabilecek en büyük sayının toplamı kaçtır? Şimdi sıralamaya baktığımızda iki bin üç yüz altmış dördün kareden küçük olmasını istiyoruz ve karenin de yazılabilecek en küçük sayı olmasını istiyoruz. O zaman bunun bir fazlasını alalım. Demek ki karemiz iki bin üç yüz altmış beş olmalı. Üçgenimizin de alabileceği en büyük değer olmasını istiyoruz ama dört bin iki yüz elli altı sayısından da küçük olması gerekir. Bunu da bir eksiğini alırız. Demek ki üçgenimizde dört bin iki yüz elli beş. Toplayalım. iki bin üç yüz altmış beş ve dört bin iki yüz elli beş. beş, beş daha on, elde var bir, altı, bir daha yedi, beş daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir, üç, dört, beş, bir de elde altı, burası da altı, altı bin altı yüz yirmi. altı bin altı yüz yirmi cevabımız D şıkkı. yirmi yedinci sorumuz. Aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu bin dokuz artı sekiz yüz doksan üç işleminin sonucuna en yakındır? En yakın dediği için bunları en yakın yüz diye yuvarlayalım. bin dokuz bin olur. sekiz yüz doksan üç ise dokuz yüze yuvarlanır. Ve böylece A şıkkı cevabımız olabilir. En yakın onluğa yuvarladığımızda bakalım oluyor mu? bin on artı sekiz yüz doksan. Böyle bir cevap olmadığı için doğru cevap A şıkkı. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.